Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EFC Mobile'de Euro 2024 maçlarının ikinci partına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro 2024 kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. İsterseniz direkt başlayalım. Şuradan girelim turnuvalara. Çekya ile maçımız kalmıştı arkadaşlar. Portekiz ve Gürcistan'la maç yapmıştık arkadaşlar. Gürcistan'ı 3-2 yenmiştik. Portekiz'i de 1-0 yenmiştik arkadaşlar. Çekya maçımıza bakacağız inşallah bunu da yeneriz. Giriyoruz maçımıza. Biraz sesini açalım. Evet, maçımız başlıyor. Bu maçı yenersek arkadaşlar gruptan çıkarız. Yenemezsek de gruptan çıkarız. Hani ne olsa gruptan çıkarız. Top Çekya'dan başlıyor. Kerem, Arda Güler, Barış Alper. Barış Alper topu çekemedik. Çalma biraz erken bastık. Topu aldık. Barış. Çalım. Orta aç Barış. Orta açtık, kafa kaleci. Kerem yetişebilir misin Kerem? Hadi hadi alalım şu topu. Heh, aldık. Pas. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu alamadık. Hayır, gidiyorlar gidiyorlar. Abdülkerim Bardakçı. Hayır. Gol atıyor direkten. Aldık. Çok korkutucuydu arkadaşlar. Tam 90'ın direğinden döndü. Arda. İlerliyoruz. Böyle Hakan Çalhanoğlu. Tekrar top aldık. Barış. Barış ilerliyor. Barış döndü. Vurdu kafa. Yine kaleci.
Kerem niye öne doğru koştu? Gidiyorlar. Almamız lazım. Orkun Kökçü alamadık. Hadi çık çık çık. Çıkmadı. Hayır. Barış Barış. Çıktı ya. Taç verdik onlara. Aa, şuraya attı. Hadi dalmalıyız. Dal. Hayır, gidiyorlar. Gole gidiyorlar yine. Uy, yine 90'ın direğinden döndü. Bunlar direkle kavuşuyorlar. Biz de kaleciyle. Bizim şutları kaleci kurtarıyor. Bunlarınkini direkt. Arda, Arda, Arda alamadı. Abdülkerim. Orkun Kökçü. Devre arası. Devre arası 0-0 bitiyor arkadaşlar. Top bizde. Başlıyor. Arda. Barış. Güzel çalma atamadık. Taç. Hemen şurada bir Barış. Arda. Çalım. Arda Ayçeli. Arda. Arda döndü, çalımını attı. Vur Arda, yine kaleci. Yavaş vurduk. Hadi hadi hadi. Hadi Arda. Arda. Pas verdi, çalım. Vur. Vur, gol. 58. dakikada golümüzü buluyoruz. Asist Arda. Galatanına. Değişiklik yapılıyor Kenan'la Arda. Bak. Kerem. Üna. Hadi o kalecinin paketinden, ay hakemin paketinden girdi. Hayır, gole gidiyorlar. Gole gidiyorlar. Hemen olmaz. Hayır hayır. Kaleci, uy, o nasıl dalış? Penaltı mı? Kaleci ne yaptın ya? Bu kesin su tarafa atar. Bu kesin su. Ay, kaçırdı. Hayatımda böyle görmedim ya. Gol olur, %100 gol olacak dedim. Adam kaçırdı ya. Kenan al şunu. Hadi hadi hadi. Hayır, yine gole gidiyorlar. Hayır. At, taç. Oha, adam çizgisinde tuttu. Ay, direkt. Hayır, gol. Ay, gol attılar. Nasıl bir goldü ya? Adam tam çizgide tuttu. Pasını verdi. Ya. Direkten dönüyor, kafayı gömüyor adam, gol oluyor.
Barış. Çalın bir tane daha. Yine Barış. Barış. Barış mı gole gidiyor? Barış. Barış vur. Alamadık. Kenan Yıldız offside. Kim kim? Göremedim. Barış öyle yaptı sandım. Çalım Kenan at. Kenan at. İkili defans. Hadi aldık. Taç attı. Ha, maç bitecek. Artı 5 verdi hakem. Hadi Kenan al. Alın alın alın, gole gidiyorlar. Hayır hayır hayır. Tutun. Tutun tutun tutun. Tutun. Abdülkerim. Hayır. Ve maç bitiyor. Beraber bitiyor arkadaşlar. Gruplardan çıkıyoruz galiba. Bakalım. Evet, gruplardan çıktık. Acaba son 16 yanımızdaki kişi kim? Rakibimiz. Rakibimiz Macaristan. Bizden kimler çıkmış gruptan? Portekiz çıkmış. Çekya çıkmış. Hemen başlayalım. Türkiye, Macaristan. Bence biz yeneriz. Hollanda, Hollanda. Bir de Portekiz. Bence Portekiz alır. Portekiz'den yaparsak, gruplardaki gibi yenersek geçeriz. Hemen başlayalım. Başlıyoruz. Maç başlıyor. Başlıyoruz Arda. Hakan Çalhanoğlu.
Barış. Barış ilerliyor. Birinin ortaya geçsin biriniz. Biri ortaya geçsin. Pas ver Hakan. O nasıl tuttu? Nasıl tuttu o? Ferdi. Kerem. Dön. Adam da aldı. Biz de alalım, alamadık. Hadi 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 hadi. Hadi. Hayır. Gidiyorlar. Adamın ismi Adam. Orkun Kökçü aldı. Kerem Aktürkoğlu. Mükemmel bir çalım. Bu nasıl bir adam ya? Paketinden giriyor adam tutuyor. Orkun Kökçü. Hakan Çalhanoğlu. Yine aldılar. Ha, Abdülkerim. Hakan Çalhanoğlu. Ünal. Çalımını at. Hakan al. Alamadık yine ya. Hadi alın alın alın. Gidiyorlar, gole gidiyorlar. Gole gidiyorlar. Gole gidiyorlar. Barış koş. At pas. Orkun Kökçü. Arda Güler. Çalımını at. Hadi biri. Arda Güler yine. Yine çalımını at Arda. Ya Arda. Biraz kısalım sesine. Çelik. Hakan Çalhanoğlu. Arda. Arda git Arda. Git Arda, yine çalım Arda. Hadi Arda. Arda dön Arda. Git Arda, çalımını at Arda. Ya. İçi atsam şimdi biri. Aha, hadi ah. Ne oldu? Aha. Hadi Barış buradan atarsın. Vurduk. Kaleci. İlk yarı bitmek üzere. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı 0-0. Her şey ikinci yarıya bağlı. Hadi hadi alalım. Aldık. Çalımını at. Yine çalım. Yine çalım. Ay. Barış. At Barış. Ya Barış. Hadi. Ah be. Dal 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 aldık. Sürücü. Hadi Ünal. Ünal vur. Vur. Gol. Gol oldu. Sonunda attık ya. Dedim her şey ikinci yarıya bağlı.
1-0 yaptık. 56. dakika Kenan'la Arda yer değiştiriyor. Kaydık. Alamadık. Alamadık yine. Hadi Hakan. Kerem. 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 Pas ver Kerem. Ünal. Yine mi Ünal? Çalım. Ah be. Bu sefer atamadık. At pas. Çelik. Orkun Kökçü. Ya Orkun pas hatası yaptı. Hayır, adamlar gole gidiyor. Adam. Yıldız. Kenan Yıldız. Ne yapıyor Kenan? Bu nasıl bir çalım? Kenan'ın ne biçim bir çalımı var ya? FIFA çok saçma bir çalım koymuş Kenan. Zıplayıp gol girmesi, adamın eline çarpıp. Ne gülerim. Hadi hadi hadi. Aha, Orkun Kökçü. Alamadık. Koy Kenan. Ne yaptın ya? Orkun. Kenan Yıldız. Barış. Barış ilerliyor gole. Hadi Barış. Hadi. Hadi. Vur Barış. Gol. İkinci golümüzü atıyoruz. Barış Alper Yılmaz. Maçı tamamladık bile. Kesin çeyrek finale kalıyoruz arkadaşlar bence. Çünkü 86. dakika bir de 2-0'ız. Macaristan'a bay bay diyeceğiz. Hadi hadi hadi. Hayır, Ferdi. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Çeyrek finale kadar yükseliyoruz. Macaristan'ı 2-0 mağlup ediyoruz. Ve diğer rakibimiz Portekiz olacakmış arkadaşlar. Videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Part 3'ü de yakında gelecek arkadaşlar. Part 3'te de çeyrek final ve yarı final yapacağız. Diğer bölümde de final yapacağız arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.